Evet Seda, artık burada bekleyen pirzolaları da pişirme vakti geldi. Ben bunu çok güzel kalın tabanlı bir döküm ızgarada pişireceğim. Şimdi onu alacağım. Evet, tavanın altını açtık.
Hı hı.
Şimdi ısınmasını bekliyoruz. Çünkü ne istiyoruz her zaman söylüyoruz. Soğuk tavaya yemek koymuyoruz. Evet, artık burada pirzolalarımız var. Şimdi bunları birazcık lezzetlendirelim. Önce bir tarafını tuzluyorum. Karabiberliyorum. Evet, şimdi öbür tarafını. Birazcık zeytinyağı koyalım şeyin içine. Izgaramızın içine. Az bir şey. Ve pirzolaları önce bu tarafı olmak kaydıyla ızgaranın üzerine koyalım. Her tarafının da değdiğine emin olalım. Ve pirzolanın bir tarafı iyice mühürlenene kadar, iyice ızgara izleri pirzolanın üzerine çıkana kadar hiç dokunmadan ne yapıyoruz? Bekliyoruz. Evet Sedacığım, artık bunun bir tarafı bence oldu. Ve gösteriyorum bu rengi. İstediğimiz renk bu. Şimdi diğer tarafını şurası kalacak şekilde pişirmeye devam ediyoruz. En son iki yanını da mühürleyeceğiz. Şu yan taraflarını da mühürleyeceğiz. Ondan sonra fırına atacağız.
Fırına.
Çok kısa bir süre atacağız fırına da. Çünkü zaten çok kalın bir et değil bu. Ee, evet.
Çabuk pişecek.
Ve içinin kurumasını istemiyoruz. Orta pişmiş bir pirzola yapacağız biz bugün.
Hı hı.
Artık etin suyunun kaçacağı hiçbir nokta kalmadı değil mi?
Evet.
Dört tarafı da istediğimiz o kahverengi hale getirdik. Bu hale getirdikten sonra pirzolaları önceden iki yüz derecede ısıtılmış fırına atacağız ama içine domatesleri atmayı unuttum. Çeri domatesleri de içine atalım ve fırına yerleştirelim. Evet, bu kalınlıkta bir et için takribi altı yedi dakika iki yüz derecelik fırında kalması yeterlidir. Ama bu benim damağıma göre, ben biraz orta pişmiş seviyorum. Nerede pesto sosumuz bizim? Yaptığımız o harika pesto sosumuz. Nane pestomuz burada. Şu tabağın en ortasına birazcık koymak istiyorum. Sonra kenarlarını da koyarız. Burada yaptığımız harika patatesler var. Tereyağında karamelize etmiştik. Onları da tabağın bu tarafına koyuyorum. Soğan ve sarımsakla beraber iyice nar gibi olana kadar pişirdiğimiz taze patateslerimiz. Artık bir tek kaldı pirzolaya. Artık çıkartıyorum. Bence yeteri kadar kaldı. Bir boş tabak verir misin? Hemencik bunu biraz dinlenmeye alalım.
Tabii.
Ne yapıyoruz dedik? Dinlendiriyoruz. Domatesleri alalım oradan. Evet. Şimdi pirzolaları da tabağımıza yerleştiriyoruz.
Ve böylece hem görsel olarak hem de lezzet olarak harika bir ana yemeğimiz oldu. Evet değerli izleyiciler, önümüzdeki günlerde yine Saba Tümer'in içinde, yine Seda ile birlikte, yine farklı tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.